Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle oldukça pratik kahvaltılık acuka tarifi paylaşıyorum. Ben burada salçayı karışık salça kullanıyorum. Siz dilerseniz 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası olarak da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı salçayı karıştırma kabına aldım. İçerisine 1 yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. 1 diş ezilmiş sarımsak, yarım limonun suyu, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Eğer salçanız tuzsuz bir salçaysa içerisine tuz da ilave edebilirsiniz. Eğer tuzluysa tuz ilave etmenize gerek yok. İçerisine yavaş yavaş kıvamını açana kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Bakın kıvamı koyuydu. Bu şekilde yavaş yavaş içerisine zeytinyağını ilave ediyoruz. Ta ki istediğimiz kıvama gelene kadar. Ben burada yaklaşık olarak şöyle yarım çay bardağına yakın zeytinyağı kullandım. Dilerseniz burada ceviz de kullanabilirsiniz. Benim elimde ceviz olmadığı için ceviz kullanmadım. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Ve artık acukamız servise hazır. Servis tabağına alıyorum. Şöyle üzerini bir düzeltiyorum. Kaşığımla üzerine şekil verdikten sonra biraz daha zeytinyağı gezdirerek servis yapıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.